Arkadaşlar bugün Roblox'ta dünyanın en hızlısı olmaya çalışacağız. Evet. Kesinlikle kesinlikle dünyanın en hızlısı olacağız. Şimdi neden böyle dedim biliyor musunuz? Bakın şimdi buraya geliyorum ve antrenman yapmam gerekiyor. Evet, antrenman yapıyorum ama yavaş çekimde koşuyorum şu anda. Bu ne oğlum, çok yavaş koşuyorum ben ya. Bu ne arkadaşlar, herkes hızlı koşuyor. Ben çok yavaş koşuyorum. Abi çok kötü durumdayız şu an. Ama kesinlikle bu oyunda birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama sizden bir ricam var. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha hala abone olmayan bir sürü kişi varmış arkadaşlar. İzleyenlerin %70 kanalıma abone değilmiş ya. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de açıklama kısmındaki Minecraft kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her saniye artı 1 artı 1 artı 1 hız geldi. Ve bana kesinlikle bir tane ayakkabı lazım ve şu anda bu ayakkabıyı takabiliyorum da bu ayakkabı ne? Oley, bu parmak arası terlik taktım ben. Ya arkadaşlar parmak arası terlik de olmaz ki ya. Şimdi koşma artı kaç geliyor? Artık artı 2 artı 2 geliyor. Güzel. Ben bir yarışa başlayacağım ya. Daha petler falan var. Bu oyunda bir sürü şey var ama ilk önce yarışmamız gerekiyor. Kesinlikle yarışmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yarışa katılıyorum. Allah bismillah, Allah bismillah. Şu an bizim sokaktaki, bizim mahalledeki herkese tıkla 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 tıklamam lazım. Mahalledeki herkese savaşıyorum. Ama arkadaşlar çok yavaşım ben. Bu ne oğlum? Ama ben parmak arası terlik giymiştim. Şuna bakın. Hızım 124 arkadaşlar ve şu Keloğlan'ı bile geçemiyorum. Keloğlancım. Keloğlancım birazcık yavaş koşar mısın lütfen? Ala ala yetişiyor la yetişiyor la. Oğlum yetişeyim işte, bir dur bir dur, geçeyim ben geçeyim. Abi herkes bitirdi arkadaşlar. Toplam 6 kişi vardı, herkes bitirdi. Ben sona kaldım. Ya bari şu Keloğlan'ı geçeyim arkadaşlar. Yemin ederim böyle olmaz ya. Allah dur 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 dur, Keloğlan'ı geçmem lazım. Keloğlan'ı geçmem lazım. Keloğlancım lütfen geçebilir miyim? Bak lütfen sonuncu olmayayım, tamam mı? Abi ne olur geçme ya. Oğlum geçmem lazım ya. Aha galiba geçtim arkadaşlar. Geçtim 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 geçtim. Ve sonuncu olmadım. Yaşasın. Evet 1 2 3 4 5 ve Keloğlan burada ölmüş. Ala ala ala. Oğlum Keloğlan ne yapıyor ya? Ve 5. olduğum için 5 wins geldi. Çok güzel. Yeni rekorum 27 saniye. 27 saniyeyle harika bir rekor kırdım. Bu arada 5 wins'imiz var ve 5 wins'te pet açabiliyoruz. Hemen bir tane petimizi açalım o zaman. Bu neymiş? Pokemon yumurtalarından geliyor arkadaşlar. Pokemon yumurtamızı açtık ve oha arkadaşlar nadir bir şey geldi. Olağan dışı bir pet geldi. Hemen petlerimize bir bakalım. Bu artık bize 1.9 yükseltme veriyor. Tamam, en iyilerini takalım. Bu oyunda kod falan var mı? Aha bir dakika, kod olması lazım. Bir tane kod varmış, o kodu girdim ve bana 100 wins verdi arkadaşlar. Güzel. Bu arada gruba falan katıldığımız için de bize hediye verecekmiş galiba. Oha hediye petleri, hediye petleri, hediye petleri çok severim. Bedava petleri çok severim. Ve efsanevi kristal pet geldi. Allah'ım bir dakika, çok güzel bir başlangıç yaptık biz ya. Efsanevi kristal petin gücü de 5.9 mu? Aman Allah'ım harika, yemin ederim harika. Şimdi ben yeni ayakkabı alabiliyor muyum? Alamıyorum. 350 lazım arkadaşlar. Yeni peki şuraya geçebiliyor muyum? Hayır. Burada koşu bandına geçebilmek için de 200 tane koşu hız yapmam lazımmış. Ama 200 tanesi çok kolay yapalım şu anda çünkü saniyelik artık artı 14 artı 13 tane hız geliyor. Çok güzel. Petler yemin ederim aşırı işe yarıyor arkadaşlar ya. Ve 200 yaptık. Artık buradaki koşu bandına geçtik ve artık yavaş modda koşmuyoruz arkadaşlar. Ağır çekimde değil, hızlı hızlı koşuyoruz. Ve 41 41 mi geliyor? Çok güzel. Yeni koşu bandı içinde 2000 tane hız biriktirmem lazımmış. Bir saniye şimdi şuradan ben bir ayakkabı alayım. Yeni ayakkabımız geldi. Yeni ayakkabımız bu sefer de sandalet arkadaşlar. Yine parmak arası terlik. Allah'ım ya, saçmalık ya. Yemin ederim parmak arası terlik kadar saçma bir şey yok ya. Bu arada acaba kaç tane pet takabiliyoruz? 3 tane pet takabiliyoruz. Yani bir tane daha pet takabiliyor demek oluyor bu. Bir tane daha pet takabilirim. Ama arkadaşlar 50 winstick'ten açmak istemiyorum ben ya. Şu 250 winstick yumurta açmak istiyorum. O yüzden birazcık bekleyeceğiz, tamam mı? Bence birazcık daha beklemek güzel olur. Şimdi 2000 tane wins'imiz geldi. Yeni ayakkabı alabiliyor muyuz? Hemen bir kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, alabiliyormuşuz, hemen bunu tak. Gayet güzel. Ve şurada koşu bandına da artık katılabiliyoruz ve hızlı koşuyorum artık. Yaşasın. Artık saniyede 88 tane hız geliyor. Çok güzel ve bir sonraki koşu bandı için 10.000 gerekiyormuşuz. Bence 10.000 hıza hiç gerek yok. Ben artık yarışa katılabilirim çünkü bayağı bir hızlandım. Artık yemin ederim o kel olan direkt tokatlayabiliriz arkadaşlar. Haydi bismillah, haydi bismillah. İlk 3'e girmeye çalışacağım. İlk 3'e girmeye çalışacağım ve ala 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 ala. Abi birinci, ikinci, üçüncü çok hızlılar bunlar ya. Ama benim hızım da bayağı iyi, baksanıza. 5400 hıza kadar ulaştım. Oha, herkes geçtim. En son Keloğlan'a geçemiyorduk arkadaşlar. Şu anda herkes geçtim ve bitirdim. Yemin ederim çok hızlı bitirdim ya. Dördüncü aldım. Harikaydı ve kaç wins geliyor hemen bakalım. Dördüncüye 25 wins geliyor. Süper. Benim arkadaşlar daha fazla hız biriktirmem lazım. Bu arada rebirth atabiliyormuşuz. Bence rebirth'ümüzü atalım. Evet, rebirth atım da abi. Hız sıfırlandı ama ya. Dur dur, 50 rebirth'e bir tane daha atabiliyoruz. 50 wins daha kazanırsam arkadaşlar bir tane daha rebirth atabiliyoruz. Güzel ya, bu rebirth'ler güzelmiş. Ama şimdi benim hızım sıfırlandı. Yemin ederim saçmalık. Tamam, çok da güzel değilmiş. Bu arada izler var arkadaşlar. İzler de bize hız kazandırıyor. Bir yeşil hızı bir alalım arkadaşlar. 5 wins verdi. Güzel. Petlerimiz zaten duruyor. Tamam, şu an hiçbir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Birazcık hız kasıp yarışa katılacağım ben ya. Tamam, yarışa katılma zamanı geldi. İzimiz de var. Güzel rebirthlerimizi de attık. Artık direkt yarışma başlıyor. Bakalım arkadaşlar hızım sıfırlandığı için acaba kaçıncı olacağım? En son dördüncü olmuştum ve hayır hayır. Oo arkadaşlar hızım bayağı azalmış ya. Bunlar zor geçti. Yine aynı seviyede bitireceğiz. Yine wins gelecek yani. Güzel. O zaman biz bir tane daha pet açabiliriz artık. Ve çok güzel. Biz yine bir tane daha pet açıyoruz. Şimdi şu 50 winsliklerden bir tane açıyorum arkadaşlar. Harika bir tane pet gelmesi lazım. Bir bakalım. Umarım yine efsanevi gelir. Olan dışı geldi. Çok güzel bir. Arkadaşlar bu oyunda bayağı şanslıyım. Kötülerden gelmiyor. Bu da iki kat daha fazla. Çok güzel. Şimdi benim yeni rebirth için arkadaşlar kaç lazım? 100 tane wins biriktirmem lazım. Ve 100 wins biriktirdim. Son bir tane daha rebirth atıyorum. Artık rebirth atmama hiç gerek yok. Ve artık hızlı bir şekilde kasılacağım. Ve 10.000'e ulaştık. Yeni yer geldi. Aa, yeterli değil mi? Nasıl yeterli değil? Kanka nasıl değil ya? Tamam, şu an yeterli olması lazım. <laughs> Evet, yeterli şimdi. Ya kanka bana bir tane Nike ayakkabı verir misin artık? Ben bu parmak arası terliklerden bıktım. Bana Nike ver. Aynen, kırmızı Nike'ım oluyor. Abi 15.000 istiyor işte. La oğlum bende 15.000 zaten var ya. Lam ya. Oyun yemin ederim bozuk arkadaşlar. Tam 16.000 biriktirdim. Artık şu Nike'ı alabilir miyim lütfen? Evet, Nike aldım. Uf be, efsane ayakkabım oldu. Harika görünüyor. Bu arada buraya kadar izleyen takipçilerimiz eğer hala videoyu beğenmediyseniz bence şu an tam zamanı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aha, yeni yer geliyor. Yeni yer geliyor ve yeni yer. İşte bu. Yeni ayakkabı alabiliyor muyuz acaba? Evet, alabiliyormuşuz. Arkadaşlar şimdi Efsanevi son koşu bandına geçiyorum. Ve efsanevi son koşu bandına bakın, hızlı koşuyorum, hızlı, bu ne bu ne bu ne bu ne. <laughs> Allah'ım ya. Aha yanında takipçi var, takipçiyle beraber hızlı koşuyoruz. Emirhan abi diyor. Allah oğlum oğlum bu ne ya, hızlı koşuyorum ben ya. Kardeşim nasıl birinci olacağız biz ya? Oğlum oha abi falan boş ver, bana taktik ver, daha hızlı koşmam lazım. Boş ver şimdi oha abi falan ya. Seviliyor yazıyoruz. Kardeşim benim, sen de seviliyorsun. Evet, bütün takipçilerim seviliyor. Ama abone olduysanız seviliyorsunuz. Evet. <laughs> Arkadaşlar şu anda 101 hızım var. Şimdi şuradan ayakkabı alabiliyor muyuz? Evet alabiliyoruz. Tamam, son bir tane daha ayakkabı kaldı. Şimdi arkadaşlar bu ayakkabılarla benim kesinlikle ikinci olmam lazım. İkinci ola ola wins kasacağım. Sonra güzel petler elde edeceğiz ve ondan sonra da rebirth atacağız bir sürü. Ve şu adam yenmem lazım. Abi bu adam nasıl yeneyim? Adam 9000 hızla koşuyormuş arkadaşlar. Ulan 9000 hızı nereden bulacağım ben ya? Bu arada ikinci olduğum için bakalım kaç wins geliyor hemen ikinci olduğum için. Ha, baya fazla wins ver bana ya. 675 wins. Çok güzel. Hemen rebirth atalım. Ben böyle böyle kasılacağım arkadaşlar. Ana nasıl kasılayım la oğlum? Ben rebirth attığımda hız sıfırlanıyordu. Bunu unutmuşum <laughs> ya Allah'ım ya, bu ne? Abi sonucu oğlum. Çık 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 çık. Şimdi efsanevi bir tane pet açıyoruz. 3000 wins biriktirdim arkadaşlar ve 3000 wins'e layık olarak güzel bir tane pet ver kanka. Destansı peti geldi. Oha bir dakika, buradaki petlerin hepsi destansı lan. Ve gücü 7.5. Arkadaşlar ben bu petlerin hepsini şu anki petlerimin hepsini destansı yapacağım. Ve arkadaşlar petlere daha geldi. 1.750 milyon hız yaptım. Yemin ederim çok fazla hız yaptım. Ve şu an birinci adam, yani bu Ronaldo'ya benzeyen adam 900 bin hızı var. Ve benim artık bu Ronaldo'yu yenmem lazım. Hazırsanız, hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi birinci olacağız. İlk haritada ve <laughs> oha arkadaşlar 3.5 milyon hızım var ve direkt birinci oldum. İnanılmaz iyi. 1 saniye 1.50 saniyede bitirmişim ve 3000 wins geldi. Abi yeni bölge geçebilmek için 15.000 wins lazım. Hemen 15.000 wins yapalım o zaman. Zaten çok kolay. Aşırı hızlıyım. Kimse bana yetişemiyor arkadaşlar. Son bir kez daha birinci oldum ve işte bu arkadaşlar 15 wins oldu ve artık yeni bölge geçmedi. Kesinlikle zamanı geldi abi. Ben yeni bölgede falan petler falan açacağım ya. Bir sürü şey yapacağız. Yeni bölgeye artık geçebiliriz. Yaşasın. Oo, bir şey diyeceğim. Yeni bölge güzel ve yeni bölgede bir sürü pet var. Petlerin güzelliklerine bakın. Peki bir şey diyeceğim. Burada da 60 milyona kadar bir tane koşu bandı var. Bu koşu bandı ne abi? Aşırı iyiymiş. Burada arkadaşlar direkt şuradan başlasam 2 saniyede ne kadar veriyor? 1.600 veriyor. Tamam buraya geçelim. Aa 2 milyon gerekliymiş. Abi 2 milyon da hiç de kolay değil. Biz şimdi şuradan bir yarış yapalım bakalım arkadaşlar. Birilerini geçebileceğiz mi? Gerçekten merak ediyorum. Ve yarışımız başlasın. Bu ne lan? Aslan var, timsah var, kurbağa var. Onlara karşı yarışıyorum ama abi onlar çok hızlı ya. Oho ben bitiremem ki böyle. Burada bir tane fare var. Fareyle kapışıyorum arkadaşlar. Halbuki 3.5 milyon hızım var. Çok fazla hızım var. Fareyi bile geçemiyorum ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Bizim kesinlikle burada kasılıp kasılıp yeni yeni petler açmamız gerekiyor arkadaşlar. Anlaşılan o. Bura bayağı zormuş abi ya. Bakalım sonuncu olduğumuzda kaç wins verecek? Onu gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. 16.000 wins'im var. Acaba sonuncu olduğumda kaç wins gelecek? Ve karşınızda sonuncu Emirhan. Evet. Sonuncu oldum. Evet, yerlerde yuvarlanıyorum şu anda arkadaşlar ve ooo burada sonuncu olsam bile arkadaşlar bir önceki dünyada birinci olduğum kadar wins veriyor. Hiç fena değil ama bayağı uzun sürüyor yol ya. Yol çünkü çok uzun arkadaşlar. Bir şey Diyeceğim, burada spor aletleri var. Bunları falan kullanabiliyoruz mu acaba? Bilmiyorum da bir dakika, burada yeni yeni ayakkabılar gelmişti. Bir bakalım. Aynen, yeni ayakkabılar gelmiş ve şu anda paramı yettiğini aldım arkadaşlar. Güzel, bu sefer de Adidas ayakkabılara geçtik arkadaşlar. Nike giyiyorduk, artık Adidas'a giriyoruz. Şimdi şuradan bir pet açmak istiyorum arkadaşlar. Petlerden hangisine yetiyor param? Şu en kötüsüne yetiyor. Ama yine de en kötüsünden bir tane açalım bakalım arkadaşlar. Belki buradaki petler çok güçlü olabilir. Ve nadir şeker peti geldi. Güzel. Güzel abi, güzel güzel güzel. Ve şeker peti kaçmış? 7. Hiç fena değil. Ben şunları birleştirsem ya arkadaşlar. Ben bunları birleştirdim ve 10.75 geldi. Şekeri de takıyorum. Fena değil. Şu an bayağı güçlüyüz bence ya. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız, ben gerçekten istiyorum çünkü oyunu bayağı beğendim. Eğer devamını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Tam sizden 2000 like bekliyorum. Minecraft kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.